Anda arkadaşlar bulunduğumuz yer
Den boyu kudurda.
O zaman Nuri'yi alsın gelsin.
termik termik santralin inşa edileceği alandayız. Gördüğünüz gibi arkamız orman. Ön tarafımızda zeytin ağaçları, karşı tarafta badem ağaçları.
Karşımızda zeytinlik, bademlik. Efendim?
Elbette ki ülkenin enerjiye ihtiyacı olduğu konusunda bir problemimiz yok. Ama enerjiyi üretmenin doğru yöntemi, bugün ülkemizde faydalanabilecek bir sürü e, yenilenebilir enerji kaynakları varken özellikle dünyayı en çok kirleten termik santralin hala yapılma ısrarının bulunması bu güzel coğrafyada, bu güzel doğada e, ülke ve deniz açısından büyük sakıncalar doğurmak. Kuş uçumu alanları denizde de yirmi yirmi beş kilometrelik bir alan içerisindeyiz. O nedenle bu bölgenin korunması ve özellikle termik santral noktasında da toplumsal olarak kimin olduğu önemli değil, siyasi fikrinin ne olduğu önemli değil. Herkesin bu anlamda net bir duruş sergileyerek termik santrale hayır demesi gerektiğini düşünüyoruz. Muhtarımız, milletvekilimiz, belediye başkanlarımızla beraber de o anlamda bu yeri yerinde görme anlamında da geldik. Bugün buradayız. Bundan sonra da mücadelenin merkezinde olup bu termik santral noktasında Avdan'ın, kalenin, Tavas'ın neye ihtiyacı varsa bizler elimizden geleni yapacağız.
Değerli arkadaşlar, tabii ki öncelikle çok değerli muhtarımızın bu hassasiyetine teşekkür ediyoruz. Çevreci duruşu, tarıma bak olan, ormana olan, bitkiye olan, toprağa olan sevgisi bizleri gerçekten memnun etti. Bu bölgede bir termik santral ısrarı ve talebi var ama bölge halkı, bölge insanı, çiftçimiz, köylümüz asla istemiyor. Bir şey istenmiyor çünkü termik santral artık gelişmiş ülkelerde geçerliliğini yitirdi. Neden dolayı yitirdi? Çevreye zarar verdiği için yitirdi. En çok tarıma ihtiyacımız olduğu bir dönemde, en çok ekime dikime ihtiyacımız olduğu bir dönemde, en çok toprak ıslahına ihtiyacımız olduğu bir dönemde hakikaten baktığınızda çevresel anlamda çok büyük sıkıntı yaratacağı açıktır, aşikardır. Bugün değerli il başkanımız, muhtarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz ve ilçe başkanımızla beraber bu araziyi gezmeye geldik. Bir saatten beri dağdan aşan bir yolu gezdik. Hala santral arazisinin içinden çıkamadık. Bu kadar büyük bir araziyi katletmelerine, menfaatlerine, rantlarına uygun hale getirmelerine biz izin vermeyeceğiz. Burada olması gereken bu zeytinlerin büyümesidir. Burada olması gereken tarımın kalkınması, güçlenmesi ve gelişmesidir. Bunun için bizler de mücadelemizi yapacağız. Alanı inceledik, yeri gezdik. Öncelikle muhtarımıza, Avdan halkımıza ve Tavas'ımıza bu duyarlılığı için teşekkür ediyoruz. Biz de bu konunun takipçisi olmaya Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar